Salla iktayı. Ben sana ne anlatacağım? Tımarı anlatacağım. Bu ilkel hali. Bu ne hali? Bu mükemmelleşmiş halidir. Peki ne bu tımar sistemi dediğiniz olay? Bu tımar sistemi dediğiniz olay şudur abim. Kalem bırak, arkana yaslan. Listen to me çok very carefully. Tımar sistemi şu. Osmanlı Devleti köylüsünü çağırıyor. Köylüm gel lan buraya diyor. Tamam mı? Köylü de geliyor. Buyur hünkârım diyor. Hünkârım olur mu lan? Hünkârım. Emru ferman padişahımındır. Hünkârım emret diyor. Tamam. O da diyor ki gel lan buraya köylü. Şu gördüğün arkadaki on dönüm toprak var ya, o toprakları sana verdim deyince köylü yuppi deyince kafasına yusmuğu yer. Niye? Devlete yuppa olmaz. Tamam. Bir kere o topraklar kimin? Miridir. Biraz sonra alt vereceğim. O topraklar miridir. Kime aittir? Devlete aittir. Tamam. Gel, topraklar devletin, mülkiyeti devlete ait. Kullanma hakkı sana ait. Sen o toprağın işletmecisi olacaksın. Tamam. O toprağı atamazsın, satamazsın, devredemezsin, vakfedemezsin, bırakıp kaçamazsın. Niye? Çünkü senin değil. Kime ait? Devlete aittir. E, peki ne olacak başka? O toprağı benim adıma ekip biçeceksin. Ben de bunun karşılığında senden vergi almayacağım deyince köylü gene dayanamadı. <laughs> Yuppa deyince kafasına çift yusmuğun etti. Yedi gene. Senden vergi almayacağım ama sana asker göndereceğim. O askere bakacaksın, besleyeceksin. Onların neyini ödeyeceksin? Maaşını ödeyeceksin. Köylü hemen çıkardı hesap makinesini falan falan hesap yaptı. Peki dedi, vallahi hünkârım iyi iş gibi dedi. Tamam dedi, olur, ben anlaştık dedi. Şimdi arkana yaslan. Arkana yaslan. Tamam. Köylü, sana toprakları veriyorum. Arkadaki on dönüm gül. Tamam mı? O toprak benim ama köylüm sen ne yapacaksın? İşleyeceksin. Oradan elde ettiğin yüz trilyon var ya mesela para atıyorum, tamam mı? Bu yüz trilyonun on trilyonu köylü senin maaşın, masrafların, tamam. Kalan doksan trilyonla bana ne besleyeceksin? Asker besleyeceksin diyor. Anlaştık? Köylüm anladın mı sistemi? Tamam. Buraya geliyor. Askerlerine diyor ki ey askerlerim diyor. Yeni bir sistem buldum. O sistemin adı tımar sistemi, tamam mı? Artık size her ayın on beşinde Ziraat Bankası'ndan maaş yatırmayacağım. Zaten yatırmıyordum da hani böyle, böyle size hazineden maaş vermeyeceğim. Yeni bir sistem buldum. Tımar sistemi. Toprakları köylüye devrettim. Bu köylü bu toprakları eker, biçer, ürün üretim yaparsa orada elde ettiği parayla sizin maaşınızı öder. Yani ne kadar çok üretim o kadar çok para dedi. Anlaştık. Asker anladın mı? Anladım. Peki şimdi köylüm sana şunu soruyorum. Ey köylü, askerin maaşını sen ödeyeceksin. Çalışır mısın? Çalışmam de. Çalışmam mı dedin sen? Tamam. Çalışmam mı dedin? Tamam. La asker bu köylü saf anlamamış. Tamam mı? Eğer o toprakları eker biçer ürün üretim yaparsa senin maaşını öder. Çalıştırır mısın?
E çalıştırırsın. Böylece asker köylünün canını çıkarır. Böyle ürün üretim çok olur mu? Bak şimdi tımarın faydaları. Bak tımarı ilk ilk kim yaptı, kim başlattı falan bunları geç. Ö S Y M bunun yararı zararı ne? Onlardan soruyor. Bak şimdi bir, bir hep beraber yazın bunu. Bir, üretimde süreklilik sağlanır mı? Sağlanır. Bir, üretimde süreklilik sağlanır. İki, üretimde süreklilik sağlanınca piyasada bol mal olur mu? Olur. Piyasada bol mal olunca fiyat düşer mi? Düşer. E fiyat düşünce halkın alım gücü artar mı? Artar. E peki beraberinde halkın alım gücü arttı. Halk her şeye bol bolamat, rahatça, refahça ne yapıyor? Ulaşıyor. Halkın devlete olan bağlılığı artar mı? Bak bir taşla daha hiçbir şey yapmadan beş tane ne vurdum? Kuş vurdum. Dur. Daha bitmedi. Önceden devlet ne yapıyordu? Köylü ver vergi. Köylüden vergiyi alıp bu cebe katıyor. Bu cepten de ne dağıtıyordu? Maaş dağıtıyordu. Devlet vergi topla, maaş dağıt işinden kurtuldu mu? Kurtuldu. Hazineden on para çıkmadan hazır bir düzenli orduya kavuştu mu? Kavuştu. Parayı yerinde kullandı mı? Evet kullandı. Arkasından e, asker eşek değilsin ya, o köyün güvenliğini sağlar mısın? E sağlarsın. E buyur buradan yak hadi. Tamam. Böylece devlet otoritesi en kıyı köşe ücralara kadar gider mi? Bak abim bir on tane ne çıkardım? Yorum çıkardım. Tamam. Hatta oldu ki on birinci yorum. Tamam. Hatta oldu ki o sene ürün üretim ne oldu? Çok oldu. Her yer bol bolamat ne? Her yer ne? Ürün üretim. Doğru mu? Peki artan parayla arttı maaş, maaş her şey ödendi. Artan parayla kıymetli kardeşlerim o bölgedeki <clears throat> bayındırlık, iskan hizmetleri de yapılır mı? E yapılır. Anlaştı. Al. Devlet elini cebine kattı. Bir taşla tam on bir tane ne vurdu? Kuş vurdu. Tımar sistemi bak bir kuble bu ha. Ben tahtamı dolduracak benim Osmanlı kültürü uygarlıkta. Sadece temel mantığınızı anlamanızı istiyorum. Topraktan ne çıkarıyorsunuz? Asker çıkarıyorsunuz.